Evet değerli izleyenler, finale sadece bir gün kaldı. Biz Antalya Serik'teyiz. Hülya Gelin'in evine konuk oluyoruz. Bugünkü sıcağı size anlatamam yani. Gösterebilirim arada böyle. Böyle terliyorum, saçlar yapışıyor. Böyle bir sıcak yok. Burada yaşayanlara Allah sabır versin, güç versin ama burada yaşayanlar buna alışmıştır diyorum dış ses. Ne diyorsun?
Aslı Hanım, burada kimle sohbet etsem hepsi sıcağa alışık olduklarını söylüyor.
Değil mi? Evet, hediyemizi de... Of, hediye de ağır bugün yine. Zilimizi çalalım. Zil mi takıldı?
Merhaba Aslı Hanım.
Merhaba Hülya.
Güneşin bile koşarak doğduğu, üzülerek battığı Pehlivanlar Diyarı Serik ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hülya. Ne güzel bir karşılama.
Ne kadar güzelsiniz.
Dur, güneşin neydi? Koşarak.
Güneşin koşarak doğduğu, üzülerek battığı.
Koşarak doğdu. Üzülerek mi batıyor?
Evet.
Ama siz o üzülerek batarken seviniyorsunuz bence. Biraz ortalık serinliyordur bence.
<laughs>
Bugün nasıl bir sıcak var aşkım burada?
Çok sıcak.
Klimalar açıldı mı?
Tabii ki açıldı.
Evet, hediyen de elimde. Salona geçelim mi?
Teşekkür ederim. Çok merak ediyorum.
Hadi kapıyı kapat o zaman.
Geçelim Aslı Hanım, buyurun.
Geçelim biz klimalı ortama. Gelin evi.